Çocuk düşerse ölür çünkü balkon ölümün cesur körfezidir evlerde. Yüzünde son gülümseme kaybolurken çocukların, anneler, anneler elleri balkonların demirinde. İçimde ve evlerde balkon bir tabut kadar yer tutar. Çamaşırları asarsanız hazır kefen. İçimde ve evlerde balkon bir tabut kadar yer tutar. Çamaşırları asarsınız hazır kefen. Şezlongunuza uzanın ölü. Gelecek zamanlarda ölüleri balkonlara gömecekler. İnsanlar rahat etmeyecek öldükten sonra da. Bana sormayın böyle nereye, koşa koşa gidiyorum. Alnından öpmeye gidiyorum evleri balkonsuz yapan mimarların.